Sesli kitap dinlemeye hoş geldiniz. Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın.
Reyhan Bölüm 37. Efendim anne derken karısının gözlerinin içine bakıyordu. Karının yaptıklarından haberin vardır sanırım. Ben de iyiyim anne, sen nasılsın? Benimle dalga geçme diye kükredi kadın. Yine ne oldu anne? Konu Antoine mı? Onu hayatından yıldırmış. Zaten ona ve 3 kişiye benim ihtiyacım vardı, aldım. Diğer iki kızı neden çıkarıyor? Yazık değil mi onlara? Yalıya geri gönderdim. Yazık, ekmek parası. Anne, Antoine'ın yemeklerini bir tek sen severdin yalıda. Artık sen de gittin. Onun ne işi var mutfakta? Tabii sokaktan birini alırsan kendine eş diye girer hizmetçi gibi mutfağa yemek yapar. Anne, bence sen de yemelisin yemeklerini, harika yapıyor. Senin gözünü nasıl da bu kadar boyadı? Anne, bırak Antoine'ı falan, iyisin değil mi? İyi olacağım. O iki kız yalıda çalışmaya devam edecek diyerek emir verdiğinde Murat tekrar karısına baktı. Kız kebabını yemeye devam ediyordu. Anne, o iki kız ve diğerleri kısa zamanda iş bulacak kadar tecrübeliler. Reyhan evi yeniden dekore ediyor. Zaten bunu biliyorsundur. Çalışanları da değiştirecekti, iyi oldu. Ne dediğini duymuyorsun sanıyorum. O iki kızın işe ihtiyacı var oğlum. Şu anda gerçekten zor durumdalar. Tazminat verilecek ikisine de biliyorsun. Yardıma ihtiyaçları varsa o da yapılır. Bize emekleri geçti. Ancak yalıda çalışamazlar. Son karar anne. Sen ne zaman bu hale geldin dedi kadın ümitsizce. Sence anne? O iki kıza tepkiliyseniz aldığım diğerleriyle değiştirebiliriz. Sen ne zamandan beri hizmetçilerle ilgilenir oldun? Sen onları adamla bile saymazdın ki. Murat saçmalama. Gerçek bu. Onlara nasıl davrandığını unuttun mu? Kes Murat kes. Ha bu arada yarın akşam evimde balo var. Gelsen iyi olur. Balo mu? Babam daha yeni öldü anne. Yasını sevgilisi tutsun oğlum. Benim tuttuğum yas yeterli. O zaman diyecek sözüm yok sana. Ha yalnız gel. Bana kavalyelik yapacaksın dedi kadın emir verir gibi konuşarak. Mümkün değil anne. Artık içkili toplantılara katılmıyorum derken karısına göz kırptı.
Günler birbirini kovalarken Ali ve Mihriban da eş olmaya gayret ediyorlardı. Ali'nin babasının durumu epeyce ağırlaşmıştı. Salih anne sürekli eşinin yanında onun her sorunuyla ilgileniyor ve onun başucunda ona Kur'an okuyordu sürekli. Babalarının kötü olma haberiyle tatillerini yarı kesmek zorunda kalmışlar, alelacele geri dönmüşlerdi. Aradan geçen 2 ayda hep kötüye gidiş olmuştu. Ali akşam toplantısı bitip de eve geldiğinde önce babasına uğradı. O akşam gecikmişti. Kız kardeşleri ve Mihriban'ın salonda gelen misafirlerle ilgilendiğini biliyordu. Hemen babasının dairesine yöneldi. Babasının dostu gelmişti ziyaretine, yanında olmalıydı. Dairesinin kapısını açtığında babasının doktorunu gördü, selamlaştılar. Babam nasıl? Babanız pek iyi değil Ali Bey. Her şeye hazırlıklı olmak lazım. Başıyla onayladı sessizce Ali. Akşam göreyim diye geldim. Kontrol ettim. Çıkıyordum. Anneniz çok metin görünüyor ancak biliyorsunuz Arabistan o ikisinin aşkı gibi aşk görmemiştir. Ölüm Allah'ın emri. Eğer emir büyük yerden gelmeseydi annem babamın çektiği acıya bile dayanamazdı. O ikisi o kadar aşıklar ki anneniz odadayken babanız bir yerini kessek anneniz üzülecek diye çıt çıkarmaz. Şimdi de gidişi değil onu üzen, eşinin bu ayrılığa dayanamaması. Annem onun elini hiç bırakmıyor. Acısını paylaşmak derdi. Dün gece dinlen biraz dedim. O bakışlarıyla olmaz dedi. Sanki babamın elinden elini çekse babam gidecek. Şimdi de yanında. Misafiriniz vardı. Evet, babamın dostu. Öyleymiş. Bizim ülkemizde sizin babanız gibi adamları görmek zor. Ben onu ülkemizdeyken tanımadığım için çok üzgünüm. Babam koca yürekli, kocaman bir adam. Rabbim ona yardım etsin. Ben onu görmeliyim doktor. Ben de çıkıyorum. Anneniz rica etti. 2-3 saat sonra gelip tekrar bakacağım. İyi olur. Size hayırlı akşamlar diyerek Ali babasının odasının kapısını açtı usulca. Salih anne başını kocasının tuttuğu avcunun içine koymuştu. Yatağın kenarında oturuyordu. Açılan kapı sesine başını kaldırıp baktığında dudaklarında bir tebessüm oluştu. Boştaki elini uzattı oğluna. Ali gidip hemen annesinin elini tuttu, alnından öptü annesinin. Sonra babasına yöneldi. Elini alnına koydu. Şimdi daldı biraz. Doktor ağrıları için ilaç verince. Ali boğazı düğüm düğüm yutkunarak yatakta ufacık kalmış adama baktı. Çok zayıfladı. Bir deri, bir kemik kaldı dedi sesi titreyerek. Anne, sen dinlen biraz. Ben burada babamın yanındayım.
Sen karını gördün mü? Bugün pek iyi değildi sanki. Aslında birkaç gündür solgun da. Oğlunun endişeli bakışını görünce babanla ilgileniyoruz diye sesi çıkmıyor ama Yasemin'e muayene et dedim. Tahlil aldı. Ne oldu bilmiyorum dedi kadın. Anne ciddi misin? Evet oğlum. Bir sorunu var belli. Tabii senin işlerin yoğun. Baban da böyle derken yatakta solgun yatan kocasına baktı. Bu gece karının yanına git. Derdini dinle. Ben babanla bu gece yalnız kalmak istiyorum. Anne buradayım diye karımı ihmal etmedim. Babam için canı sıkkın onun da. Baban için üzgün elbet. Bir de o hasta olmasın şimdi. Yavrucağın da yüzünü güldüremedik dedi düşünceli bir şekilde. Baban da dedi bu sabah. Derin bir nefes aldı. Hadi, hadi yavrum karının yanına. Bu arada Yasemin'le konuş. Kızın nesi var öğren. Ali telefonunu cebinden çıkardı. Ben Mihriban'ı görüp geleceğim derken odada çıktı. Yasemin dedi telefonda aradığı kardeşine. İyi yani sayılır. Doktor uyutmuş. Yasemin, Mihriban'ı muayene etmişsin bugün. Nasıl peki? Çok zayıfladı gerçekten. Ne yapalım doktor hanım? Bence bunları sen söyle. Burada mısın? Tamam ben de geliyorum. Anladım. O zaman karımı bana gönder. Aferin benim kardeşime diyerek telefonu kapattı kendi dairesine yönelirken. Ali dairesine yeni girmişti ki Mihriban geldi. Canım diyerek karısına kollarını açtı Ali. Genç kadın huzuru ve sevgiyi bulduğu kollara sığındı. Başını kocasının göğsüne koydu. Seni özledim. Biliyorum güzelim. İnan gözümde tütüyorsun. Babam hasta ve çalışmak zorunda olduğum işler var. Bizim işimizde evine ekmek götüren binler var. Bu insanların biri bile işsiz kalmamalı. Kabul ama bu seni özlemekten alıkoymuyor beni. Ali karısını kendinden uzaklaştırıp yüzüne baktı. Gözlerine dikti gözlerini. Annem hasta olduğunu söyledi dedi soran gözlerle. Hasta değilim. Sadece yorgunluk vardı üzerimde. Ama Yasemin abla, annem demiş, illa muayene etti beni. İyiyim dedikten sonra inanmayan gözlerle açıklama yaptı. Gerçekten. Zaten tahlil bile yaptı bana. Bu arada derken dudağını ısırdı. Zamanı değil belki. Hani baban da hasta ama. Neyin zamanı değil? Ben hamileymişim dediğinde kocasının tepkisini merak etti. Ali bir süre karısının gözlerine baktı. Sessizce durdu. Hamile misin? Diye sordu sakince kaşlarını çatarak.
Kelimesine tamamlamasına fırsat bile kalmayan bir hızla Ali karısına sıkıca sarıldı. Bebeğimiz mi olacak şimdi? Ben babam olacağım. Kadını etrafında döndürüyor ve bu arada da bağırıyordu. Dur Ali, dur, dur, başım döndü. Ali hemen olduğu yerde durdu. Kollarındaki kadını yatağa yatırdı. Üzgünüm karım, şimdi iyi misin? Baba olacağımı duyunca kendimi kaybettim. Karısının alnından öptü. Elini karnına götürdü. Burada şimdi benim bebeğim mi var? Elhamdülillah diyerek şükrünü belirtti Ali. Ya inanmıyorum. Benim bebeğim ya. Mihriban, Allah senden razı olsun diyerek karısının alnından öptü adam. Kız mı oğlan mı sence? O benim bebeğim. Kız veya oğlan olması önemli değil. Ya düşünsene, o minik ayakların babası ben, annesi de sen olacaksın. Çok şükür Rabbime. Başını dirseğinden destek alarak kaldırdı Ali. Dünyanın en güzel annesi. Ya ey Azizi, torundan Jida'nın haberi var mı? Mihriban kim dedin diye sorduğunda gülümsedi. O kadar ders alıyorsun tembel kadın. Tembel mi? Sen öğretmiyorsun asıl. Ben ders verseydim öğrenmeme lüksün olmazdı. Ya ne demezsin dedi alayla. İtirazın mı var? Yok canım, ne haddime. Hah şöyle yola gel. Jida babaanne demek. Biliyorsun Yasemin abla çok profesyonel. Doktorsa doktor, ablaysa abla. Kimse hissettirmedi. Ama kızlar ablalarını çok sıkıştırdılar. Annem görmedi şükür. Zaten garibim babayla o kadar dolu ki. Ali tekrar yatağa uzandı. Annem nasıl dayanacak buna? Bir ara yanına gittim. Babayla eski günleri konuşuyordu. Tanışmalarını anlatıyordu. Babamın acısı vardı ama sanki annem de onun acısını dindirmek için anlatıyordu. Onlar birbirlerini görmeden evlenmişler. Düğün gecesi bile babam annenin yüzüne bakmamış. Ciddi misin dedi Mihriban, şaşırmıştı. Annemin ailesi yokmuş. Amcası onunla ilgilenirmiş. O Suriye'de çok büyük bir iş adamıydı. Amina'yı biliyorsun, onun babası. Babamı da dedemle iş yaparken tanımış. Babamdan çok etkilenmiş ve ona yeğeni için talip olmuş. Ama öncesinde babamı küçük küçük denemiş. Yeğeni onun için çok değerli olduğu için çok itina göstermiş. Dedem de ortaklık için bunu kabul etmiş. Babama bir şart koşmuş. Aslında bizde böyle evlenmeden önce görüşme falan da olmaz. Aile kızı beğenir, sonra tanışırlar, beğenilirse evlilik olur. Gerçekten mi?
Hala buna uyan var. Babaannem rahmetli. Çok ayak diremiş olmasın diye. Ancak babam babasının emrine itiraz etmeden kabul etmiş. Annem Türkmen, Halep'te Türk, Arap ve Kürtler binlerce yıl beraber yaşamış ve birbirlerinden etkilenmişler elbette. Ancak şu da var ki törelerde birbirlerinden uzak değiller. Sadece siz biraz bizden daha batıya yakınsınız. Amca fikrini Halep'te dile getirince amcanın eşi o da olmaz demiş. Hatta amcaya tavır yapmış. Neyse, iki adamın önünde bu kadınların gücü yetmemiş. E görüşseler ne olacaktı ki? Ha, sorun görüşme değil. Sorun bu evliliğin illa da olması. Toplumda tanışma diye bir şey yok zaten. Anladım. Annem Suriye'den Medine'ye gelin geliyor. Babam uzun süre odasına gitmemiş. Düğün gecesi mecburen girmiş odasına. Ancak hiç konuşmamış, sessizce oturmuşlar. Bir saat sonra babam odadan çıkarken sen bu evin kızısın, ona göre davran demiş ve odadan çıkmış. Gelin duvağı kapalı, öylece kalmış odada. Ay çok kötü. Babam bir süre Medine'de kalsa da sonra okumak için İngiltere'ye gitmiş. Bizde ailenin birbirini görmemesi çok kolay. Evlerde daireler var biliyorsun. Erkekler ayrı, kadınlar ayrı. Ev zaten kocaman, biz hala aynı evde yaşarız. İstemezsen kimseyi görmezsin. Babam ara sıra gelmiş ama Habibi dediği kadını tam bir yıl görmemiş. Bu arada annemi babaannem çok sevmiş. Babama çöl özlemini anlatmış bir gün. Biz Araplar çöle sevdalıyızdır. İnşallah sen kollarımdayken çölde yıldızları sayacağız. İnşallah dedi kız ümitle. Babaannem dedemle birbirlerini severek evlenmişler. Ancak dedem babam doğduktan sonra ikinci eş almış. Bizde bu çok normal bir olay. Ancak Jida bir daha dedemi odasına sokmamış. Dedem yok gibi davranırdı. Babam da tabii bunu biliyor. Annesini çöle götürmek için Medine'ye gelecek. Jida direkt çöle gelmesini söylüyor. Neyse çok uzun oldu. Babam babaannemin çadır kurduğu yere geliyor. Orada annemi ilk defa görüyor ve aklı başından gidiyor. Hikayeleri bu. Annem çok güzel bir kadındır. Gerçi hala çok güzel. Evet, gerçekten çok güzeldir benim Valduti. Çok acı çekmiştir ama. Çekmiş. Ama babama da çektirmiş. Babam gördüğü kızın kim olduğunu öğrenince peşinden ayrılmamış. Ama annem ona epeyce bir süre pas vermemiş. Aa, tabii canım. Babam hep ne kadar peşinden koştuğunu anlatırdı bize, dedi gülerek. İyi yapmış annem. Siz kadınlar hep birbirinizi tutarsınız. Yo, annem haklı. Evlen ve yok ol. Nikahlı karısının yüzüne bakmaz mı insan? Bakmıyormuş demek ki. Allah ona sabır versin, dedi kız.
Amin. Şu an sabra çok ihtiyacı var. İnsanın eşini kaybetmesi çok zordur değil mi? Ne dediğini fark ettiğinde sustu Mihriban. Özür dilerim. Dileme. İnsanın eşini kaybetmesi ölüm gibi bir şey. Aslı'ya gitmişti aklı onun öldüğü günlere. Ali, bebeğimiz kız olursa ona Aslı'nın adını verelim mi? Sen ona her baktığında Aslı'yı hatırlarsın. Ben kızıma adını dediğimde onun adı dersin. Olmaz güzelim. Aslı geride kaldı. O benim ilk göz ağrım, ilk göz ağrım olarak kalacak. İlk göz ağrım, son göz ağrıma zor gelmesin. Onu ne çok sevmişsin. Ali karısının saçlarını öptü. Onu çok sevmiştim, seni de çok seviyorum. Geçmişi düşünüp üzme kendini. Yo, artık pek düşünmüyorum. Ama onu kıskanmıyor değilim. Kocasının ellerini tutup avuçlarını öptü. Bu eller ilk bana dokunsun isterdim. Bu eller harama dokunmadı. Sadece bunu diyebilirim. Bunun için şükrediyorum. Ali yataktan kalktı. Hadi Zevcati, yemek yemen lazım senin. Hazırlanıp yemeğe gidelim. Misafir de var, dinleniyorlardı. Evet ya, babamın can dostu. Anneme Halip Al-Ulum iyi gelecek. Ben ne diyeceğim süt annene? Nadina, Nadina anne dersen sevinir. O da çok iyi biri. Öyledir. Hadi, hadi, hadi acıktım ben. Odada daha fazla kalmayalım. Neden? Neden mi ya? Ya sen ne zaman doktora gideceksin? Bilmem. Bir ara gideriz dedi Mihriban. Yarın ben ayarlayacağım. Acele etmesek dedi kız. Babam da hasta. Babam bebek haberine çok mutlu olacak dedikten sonra yataktan kalkmaya çalışan karısına uzanıp kendisini çekti. Yarın gidelim doktora. Bebeğimize zarar vermek istemem. Aklımı karıştırıyorsun kadın. Ali yemekten sonra karısıyla birlikte babasının odasına geldi. Saliha Hanım oğlu ve gelinini görünce tebessüm etti zorlamada olsa. Annem nasılsın diyerek gelini sarıldı ihtiyar kadına. Bundan daha iyi olmam kızım. Annem derken Ali kadının omzuna elini koydu ona destek olmak için. Annem, babam ne zaman uyanacak? Bu gece uyuyacak oğlum. Yarın Allah kerim. Annem, sana bir haberimiz var. Aslında babam da duysun isterim ama sabah ancak oğlum dedi kadın çaresizce. Valduti, gelinin hamile dediğinde yaşlı kadının hüzünlü gözleri parladı birden. Kızım diyerek gelinine bir kez daha sarıldı. Yavrumun yavrusu mu gelecek dünyaya? Baban çok sevinecek.
Allah şahit çok mutlu olacak derken bir yandan sevinçten ağlıyordu. Gelininin gözlerini öptü şefkatle. Yavrum, Allah senden razı olsun diye dua etti. Sonra oğluna sarıldı. Oğlum, bana daha büyük bir hediye olamazdı şu zamanda. Biliyorum anne, biliyorum. Uyanınca sen anlat ona. Belki Rabbim torununu görmeyi nasip eder. İnşallah Halim. Adını sevdiğim. Tüm aile bebek haberiyle çok sevinmişti. Ailenin üzerine düşen hüzün sanki uzaklaşmıştı bir an. Sabaha karşı Saliha Hanım eşinin inlemesiyle açtı gözlerini. Habibi diyerek inliyordu adam. Saliha Hanım eşinin yanına uzanmıştı. Uyandın mı? Derken eliyle yüzünü okşadı. Ağrın çok mu yine? Ağrısını yüzünden anlıyordu. Biraz işte dedi zorla. Saliha Hanım kalkmaya teşebbüs ederken o karısının elini bırakmak istemedi. Sana ilaç vereyim. Verme. Yanımda kal derken kelimeler ağzından zor çıkıyordu. Sanki yüzü daha da değişmiş, rengi daha da beyazlanmıştı. Sen iyi değilsin. Adam gözleriyle onayladı kadını ama dudaklarında hafif bir gülümseme vardı. Çocuklara haber vereyim mi? Anladı ki eşi onu bırakıp uzun yola gidecekti. Başıyla hayır dedi adam. Gözlerinin kenarından akan yaşı boşta kalan eliyle sildi. Sonra gözlerine dudaklarını değdirdi. Kalbi güzel kocam, sana bir müjdem var dedi. Akan gözyaşına engel olamadan. Ali'mizin bir evladı olacak. Mihriban gebe dediğinde kocası gülümsedi. Mehmet. Adı Mehmet mi olsun diye sordu kadın. Gözleriyle onayladı karısını. Son sözü ise Allah oldu yola çıkmadan. Karısının elindeyken eli gurbete yumdu gözlerini. Reyhan cep telefonuna gelen mesaja baktı. Mesajı okuduktan sonra Mihriban kulağına eğildi. Can, Murat eve gidelim diyor dediğinde Mihriban, elbette Can, Allah razı olsun. Bebeğimize dikkat et. Artık o her şeyden daha önemli. Merak etme sen diyerek ayağa kalktı. Ben çıkmadan Saliha teyzeye uğramak istiyorum. Ali'nin kardeşleri ve ailenin diğer kadınları ile vedalaştı Reyhan. Mihriban ile Saliha Hanım'ın odasına geldiler. Anne, müsaitsen Reyhan seni gitmeden görmek istiyor dedi. Elinde Kur'an ile oturan kadına. Gel Reyhan kızım diyerek elini uzattı. Reyhan kendisine uzanan eli tutup yanına oturdu. Mihriban da hemen yanındaki koltuğa. Bugünlerin kıymetini iyi bilin kızlarım. Sevdiğiniz bir gün kuş olup uçuyor ve en acısı da gitmeden önce acı çekiyor. Ve siz hiçbir şey yapamıyorsunuz. Derin bir nefes aldı. Onun çektiği acıyı ben çekmek isterdim. Ama herkesin canı kendi bedeninde. Uzun bir sessizlik oldu.
Onunla yaşadığım her gün çok güzeldi. Kavga ettiğimiz günler bile güzeldi hatta derken gülümsedi. Evlendiğimiz gece yüzüme bakmamıştı. O gece bile güzeldi. Bugün yüzüme son kez baktığında, son kez elimi tuttuğunda son olması yüreğimi dağladı. Yeni evlenmiştik. Ancak o beni terk edip gitmişti. Sonra uzun bir aradan sonra annesinin ısrarıyla çöle gelmişti. Ben onu beklemiyordum. O da beni beklemiyormuş. Kahve pişiriyordum anneme. Onu görünce şaşırdım. Yüreğim sanki yerinden çıkacaktı. Elim titredi, kahve ayağıma döküldü. Ayağım epey yandı. Canım çok acımıştı. Ayrıldığım günkü acının yanında hiçmiş. Bugün yanıma gelsin. Saliham, sultanım, Habibim, bu gözlerden yaş akmayacak demedim mi ben sana diye beni azarlamasını bekledim. Ama gelmedi. Kızlarım, birbirinizin kıymetini bilin. Kavgalarınızı bile özleyeceksiniz. Annem diyerek kayınvalidesinin elini tuttu Mihriban. Çok sevindi biliyor musun dedi gelinine. Son nefesini verirken bile çok sevindi. Ali'sinden bir can dünyaya gelecek diye. Ali'ye hamile olduğumu öğrendiğinde bir çocuk gibi ağlamıştı Abdülaziz. İlk defa ağladığına şahit olmuştum. Ali onun dünyası oldu hep. Kızların hayatta hiçbir şeye değişmezdi ama hepsini bir ayrı severdi. Ali başkaydı onun için. İlk göz ağrısıydı bir kere. Gelininin gözlerine dikti gözlerini. Erkek evlat, erkek evlat diye değildi sevgisi. Baba olacağı içindi. Oğluna ilk kandura giydirdiğinde, kefiye bağladığında çok isterdi torununa da yapmak. Ali'nin acısı bizim de acımız oldu. Seninle mutlu olduğunu görmek. Senden Allah razı olsun yavrum. Sizden de annem dedi kadın. Torununa Mehmet dedi ama senden bir ricam var. Abdülaziz Mehmet olsun adı. Rabbim erkek verirse. Kız olursa da Rabia annemin, evlatlarımın babaannelerinin adı yaşasın onunla. Mihriban'ın sessiz durduğunu görünce Gül Rabia'mız olur dedi. Ne kadar güzel olur değil mi Can diye Reyhan sordu arkadaşına. Gül, koklayamadığım annem ve kadın olmanın acısını ve gücünü taşıyan annem. Annem, sence kızım ayakların üzerinde güçlü basan bir kadın olur mu? Dilerim Rabbimden torunum da evlatlarım gibi Ravza'nın mermerlerinde koşarak büyüsün. Amin dedi tüm içtenliğiyle Mihriban. Ya olmaz bu olay. Yani olmasın Saliha teyze. Ben ya bebek hepimizin gitmesin ta Medine'ye ya. Ben izin vermem. O benim evladım da olacak dedi Reyhan.
Torunlarım senin gibi teyzeye, Murat gibi amcaya sahip olduğu için çok şanslı. Dün Yasemin abla haberi verince aradı Can. Havalara uçtum. Tahmin edemezsiniz ne kadar sevindim. Hemen Murat'a haber verdim. Sabah acı haber geldi. Çok üzüldük. Ölüm ve yaşam bir arada. Biri giderken diğeri geliyor. Nasip kızım nasip. Elhamdülillah bildi dedi. Yüzündeki buruk gülümsemeyle. Reyhan ayağa kalktı. Saliha teyzeciğim, izin olursa biz artık gidelim. Yarın yine geleceğiz inşallah. İzin senin yavrum. Bu arada Murat'ın selamı var. Uygun değildir diye düşünüp sizi görmeye gelemedi. En kısa zamanda sizi ziyaret etmek istiyor. Murat oğlum benim için oğlum, her zaman beklerim. Reyhan vedalaşıp odadan ayrıldı. Can, emanete iyi bak dedi bebeği kastederken. Emanet derken? Elbette bebek. Lütfen ona dikkat et. Biliyorum üzgünsün ama kendini fazla üzme. Baba çok iyi biriydi Can. Üzülmemek elde değil. Hele hele kocam bu kadar üzgünken. Hatta sevdiğim insanlar üzgünken. Sen bebeğe dikkat et sadece. Babamı görsen üstüme titriyor. Bugün sürekli aradı durdu ve mesaj. İnan bunaldım bir an. Sonra hatalı olduğumu anladım. Düşünsene, beni sürekli arayan bir babam var. Ya olmasaydı Allah korusun. Reyhan'ın durumunu düşündü bir an. Metin amca bana sordu seni kaç kere ve ona dikkat et deyip durdu. Can, babam ortada yok. Bu kadar uzun zaman yok olmazdı. İsa amca mı? Evet, o ortalıkta yok. Çok endişeleniyorum onun için. Ben Murat'la konuşurum. Sen canını sıkma dedi arkadaşına. Güzel. Bunu da sana havale ettim. Ali çok öfkeli. Yaşadıklarımın sebebi o insanlar belki ama babam, yani baba bildiğim adam. O beni gerçekten severdi. Bir bilseydi bana yapılanları elini kana bulardı eminim. Annem, İsa babam duymasın diye çok uğraştı biliyor musun? Canım arkadaşım Murat elinden geleni yapar. Ancak Ali abiden gizli. Çok kızıyor, adını bile ettirmiyor dedi Mihriban. Anladım. Ama yine de aramızda kalmalı. Eşinden bir şeyi gizlemen, herhangi bir şeyi ne derece doğru? Ondan gizlemeyeceğim ki. Ondan babamı bulmasını istedim ben. Ya bir şey yapmadı ya da bir şey biliyor da bana söylemiyor. Reyhan arkadaşını ilgiyle dinliyordu. Tamam canım. Ben Murat'la konuşacağım. Sen üzülme. Çıkar ortaya nasılsa. Babam, yani Metin babam adlarını bile ağzıma aldırmıyor. Canım benim. Onların tek derdi sensin. Bunu biliyorum dedi kız. Can, Murat'ı fazla bekletmeyeyim derken arkadaşına sıkıca sarıldı. Sen sadece benim güzel bebeğimi düşün.
Lütfen kanalımıza abone olmayı, videomuzu beğenmeyi ve yorum yapmayı unutmayın. Sesli kitabımızı dinlediğiniz için teşekkür ederiz.